Merhabalar, hazır mıyız? Hocam, mücadeleyi değerlendirebilir miyiz?
Şimdi tabii ki bu maç bizim açımızdan da önemliydi. Gençlerbirliği takım için de çok çok önemliydi bu maç. Ve biz maçın bir kere çok zor olacağını biliyorduk. Yani şeyden dolayı biliyorduk. Gençlerbirliği'nin konumundan dolayı. Onun için çok dikkatli olmamız gerekiyordu ilk yarı. Maalesef istediğimiz hiçbir şeyleri yapamadık. Yani iyi bir konsantre olamadık. Çok pas hataları yaptık. İçeride konuştuğumuz hiçbir şeyi gerçekleştiremedik. Ve 2-0 mağlup şekilde içeriye girdik. İçeride tabii ki hem konuşmam, arkadaşlarımla konuşmam, hem de oyun değişikliği. 3 tane oyuncu birden değiştirdim. Ve ondan sonra da başka türlü bir taktiğe döndük. Ve maçı zaten bir 45 dakikayı çok iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyordu. Ve çok iyi şekilde değerlendirdik. Oyun sürerken oyunun içinde de değişiklikler yaptık. Hepsi de gayet iyi gitti. Özellikle de sonradan giren arkadaşlarımız hem geçen hafta olsun maçı kazandırdı. Bu hafta da sonradan giren arkadaşlarımız maçı kazandırdılar. Ve mükemmel oynadılar hepsi. İkinci yarı takım gerçekten iyi oynadı. Ve biz buyuz, yani biz buyduk. Bundan önce oynadığımız maçlarda işte Antalya'da daha birinci dakikada olmadan gol attığımız maç var. Yani orada mükemmel bir konsantre, burada aksine bir konsantre ama olabilir. Yani çünkü çok zorluklardan geldiğimiz için, belli bir puana da ulaştığımız için arkadaşlar da tabii ki biraz gevşeme falan olabilir ama maalesef futbolda buna yer yok. Eğer böyle yaptığın zaman da böyle 2-0 yenik duruma düşebilirsiniz. Onun için bana göre ikinci yarı gerçekten takım çok iyi oynadı. Herkes mükemmel mücadele etti. Gelen pozisyonlarda iyi şekilde değerlendirdiler. İyi bir galibiyet aldık. Kalan 7 tane maçımız var. Tek amacımız onları da iyi bir şekilde bitirmek yani.
Var mı sorumuz?
Tamam. İyi akşamlar.